Arabaları verdim ve vermeye de devam ettik. O dönemde Abdurrahman Başkan'la da çok iyi günlerimiz oldu. Sonra Şişli M H P, Şişli M H P Ülkü Ocakları söylemesi ayıptır. Cevdet Başkanımız burada, hepsine şahittir. Beni aradı. O zaman üç Mayıs, yanlış söylemiyorum değil mi?
Evet, üç Mayıs.
üç Mayıs'ta Erciyes'te o zaman sonra da tekrar selam ediyorum. Sonra iki saat sonra bir ara verdi. Arada beni kulise çağırdı. Selam verdik, seni çağırdı kulise. Kulise gittik. Devlet biraz sohbet dedi ki Sayın Sarıgül dedi. Arabaları verdim ve vermeye de devam ettik. O dönemde Abdurrahman Başkan'la da çok iyi günlerimiz oldu. Sonra Şişli M H P, Şişli M H P Ülkü Ocakları söylemesi ayıptır. Cevdet Başkanımız burada, hepsine şahittir. Beni aradı. O zaman üç Mayıs, yanlış söylemiyorum değil mi?
Evet, üç Mayıs.
üç Mayıs'ta Erciyes'te o zaman sonra da tekrar selam ediyorum. Sonra iki saat sonra bir ara verdi. Arada beni kulise çağırdı. Selam verdik, seni çağırdı kulise. Kulise gittik. Devlet biraz sohbet dedi ki Sayın Sarıgül dedi.